Herkese merhabalar. Bugün orman meyveli brownie yapacağız. Önce malzemelerimi sayıyorum. 1 su bardağı şeker, 125 gram tereyağı, 4 tane yumurta, 250 gram çikolata, 3 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya ve dilediğiniz kadar orman meyvesi. Yumurtaların 2 tanesinin sadece sarılarını alıyoruz. 2 tanesini de bütün olarak kullanıyoruz. Tereyağı kabımıza alıyoruz. Tereyağımızı eritiyoruz ama yanmamasına dikkat ediyoruz. Malzeme kabımıza bir bardak şekerimizi ilave ediyoruz. Üzerine 2 tane tam yumurtamızı, daha sonra yumurta sarılarımızı kabımıza koyuyoruz. Köpürene kadar karıştırıyoruz. Erimiş olan tereyağımızın içerisine çikolatalarımızı ekliyoruz. Yağımız bu arada çok kızgın olmayacak, biraz ılık olacak. Çikolatalarımızı iyice karıştırıp eritiyoruz. Yumurta şeker karışımımızın üzerine yavaş yavaş ilave ediyoruz. Çok hızlı dökmeyelim çünkü yumurtalar pişmesin. Bu esnada biraz da hızlı çırpalım. İyice çıktıktan sonra kakaomuzu ilave ediyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Ve son olarak vanilyamızı ilave ediyoruz. İyice çırpıyoruz. Daha önceden tepsimizin içerisine yağlı kağıdımızı serdik. Malzememizin yarısını kabımıza alıyoruz. Orta kısmına orman meyvelerimizi dilediğimiz kadar ilave ediyoruz. Geri kalan malzememizi de kabımıza döküyoruz. Üzerini iyice düzeltiyoruz. Ve üzerine yine dilediğimiz kadar meyvelerimizi ilave ediyoruz.
Ay, çok tatlı.
Çok güzel görünüyor. Birazdan tadına bakacağız.
Tam istediğim gibi akışkan bir kıvamı oldu. Yapanların şimdiden ellerine sağlık, afiyet olsun.